Yapacağım açıklama önemli olacak. Önce sorumuzu çözelim. Görsele göre öndeki araç hakkında hangisi kesinlikle söylenir? Bir önümüzde bir araç var. Mavi ve grimsi bir duman çıkartıyor. Egzozun arızalı olduğu, motorun yağ yaktığı, yüksek devirde kullanıldığı, kapasitesinin üzerinde yük taşıdığı. Burada doğru cevabımız B şıkkı. Motorun yağ yaktığını söyleyebiliriz. Şimdi egzozdan çıkan o mavi grimsi duman arkadaşlar genellikle hızlanma sırasında meydana gelir ve motorun yağ yaktığının bir işaretidir. Bu durum piston segmentlerinde, supap contalarında veya işte motorun diğer ilgili kısımlarında bir aşınma veya arıza olduğunu işaret eder. A şıkkı diyor ki egzozun arızalı olması. Şimdi ya da delik olması diyelim. Genellikle ses artışına neden olur. Yani dumanın rengini direkt olarak değiştirmez. C şıkkı yüksek devirde kullanılsa bile, bakın yüksek devirde kullanılsa bile sağlıklı bir motor aşırı duman çıkarmaz. Neden? Çünkü sağlıklı bir motordan bahsediyoruz. D şıkkı kapasitesinin üzerinde yük taşımak diyor. Bu motoru zorlar evet ama aşırı siyah duman, yani yanmamış yakıt veya beyaz duman çıkartabilir ancak yağ yaktığını kesin olarak göstermez. O zaman benim cevabım B şıkkı olacaktır. Motor konu anlatımı ve derslerimiz için aşağıdaki videoyu tıklayınız.